Dünyanın en eski ikinci metrosu Karaköy Tüneli. Camileri, sarayları, konakları, yalıları ve doğal güzellikleriyle ün salan İstanbul'un tarihi simgelerinden biri de Karaköy Tüneli'dir. Tünel, dünyanın ikinci, Türkiye'nin ilk metrosunu içinde barındırıyor. Eski adıyla Galata ile Pera, bugünkü ismiyle Karaköy ile Beyoğlu'nu en kısa yoldan birbirine bağlayan tünel, dünyanın ilk yeraltı füniküler sistemi olarak kabul ediliyor. Bu sistemle tünelde karşılıklı hareket eden iki vagon ortada hat değiştiriyor. Aynı dönemde Viyana, Peşte, Lyon gibi şehirlerde benzer mekanizmayla hareket eden demiryolları bulunmakla beraber bunlar yer üstünde işletilmekteydi. Tünelin oluşum hikayesi Fransız mühendis Henri Coandă'nın girişimiyle başlar. bin sekiz yüz altmış yedide Fransız mühendis Henri Coandă turist olarak İstanbul'a gelmişti. Fransız mühendis İstanbul'u gezerken şehrin iki önemli merkezi Galata ile Beyoğlu arasında insanların devamlı yolculuk yaptığını gördü. İstanbullular iki merkez arasında gidip gelmek için dik ve bakımsız yüksek kaldırımdan yürüyorlardı. Coandă bu yokuşu günde kırk bin kişinin kullandığını tespit etti. Galata ile Beyoğlu arasında yapılacak bir tünelle binlerce insanın yokuşu inip çıkmaları engellenecekti. Böylece insanlar ve eşyalar rahat taşınacağı gibi bu yolculuktan para da kazanılacaktı. Fransız mühendis bu tespiti yaptıktan sonra Osmanlı hükümetine başvurup önerisini anlattı. Bir tünel yapılıp tünelin içine demiryolu döşenecek ve sabit bir buharlı makinenin kablolar vasıtasıyla çekeceği vagonlar yolcu taşıyacaktı. Bu proje için Osmanlı hazinesinden para çıkmayacaktı. Coandă yap işlet devret modelini önermişti. Tünel kırk iki yıllık bir işletmeden sonra Osmanlı yönetimine devredilecekti. Coandă'nın projesi Osmanlı yönetimi tarafından incelendikten sonra on Haziran bin sekiz yüz altmış dokuz tarihli fermanla Fransız mühendise tünelin inşası için imtiyaz verildi. altı Kasım bin sekiz yüz altmış dokuzda Bayındırlık Bakanı Davut Paşa ve imtiyaz sahibi Henri Coandă tarafından tünelin inşasına dair mukavele ve şartname metinleri imzalandı. Henri Coandă, Fransa'dan istediği parayı bulamayınca bir İngiliz şirketi oluşturarak gerekli sermayeyi temin etti. Sermaye bulununca çalışmalar hızlandı ancak arsa istimlakları sırasında problemler ortaya çıktı. İstimlak meselesi halledildikten sonra inşaat süratle bitirilip bin sekiz yüz yetmiş dört sonlarında tünel hizmete hazır hale geldi. bin sekiz yüz yetmiş dördün Kasım ve Aralık aylarında deneme seferleri yapıldı. Tünel tamamlanmadan İngiliz şirketi Coandă'ı devreden çıkartarak tünelin tek hakimi konumuna gelmişti. Bu sebepten dolayı tünelin fikir babası ve yapımında önemli rol oynayan Henri Coandă açılışta yer almamıştır.
İkinci Dünya Savaşı'nda bazı malzemeleri satın alınamadığı için üç buçuk ay boyunca yolcularından ayrı kalan tünel, Fransız Elektro Enterprise firması tarafından otuz üç milyon lirayla tamamıyla yenilenerek elektrikli hale getirilir. üç yüz elli beygir gücündeki elektrikli sistemiyle beş yüz yetmiş üç metrelik mesafeyi doksan saniyede aşan tünel on altı metre boyunca iki vagonuyla bir seferde yüz yetmiş kişiyi taşır. Tünel on yedi Ocak bin sekiz yüz yetmiş beş günü yapılan büyük bir törenle on para yolculuk ücreti karşılığında hizmete alındı. Tünelin açılış töreni on yedi Ocak bin sekiz yüz yetmiş beşte yapıldı. Törenin başlamasından çok önce insanlar gelerek Galata ve Beyoğlu'nda toplanmışlardı. Beyoğlu istasyonunun içi ve dışı süslenmişti. Orkestra çalıyor, üniformalı görevliler tören yerinde son hazırlıklarını tamamlıyorlardı. Osmanlı devlet yetkililerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de tören alanında hazır bulundular. Açılış müzik eşliğinde vagonların davetlilerle dolu olduğu halde Beyoğlu'ndan Galata'ya gidip dönüşleriyle başladı. Daha sonra Beyoğlu'nda davetlilere yemek verildi. Yemekte yapılan konuşmalardan sonra davetliler dağıldı. Ertesi gün on sekiz Ocak bin sekiz yüz yetmiş beşten itibaren tünel işletmeye açılarak halkın hizmetine sunuldu. Tünel sefere başladığında iki tarafı açık olan vagonlar elektrik olmadığı için gaz lambalarıyla aydınlatıldı. Tünelin hizmete girmesiyle İstanbullular yüksek kaldırımın yokuşunu çıkmaktan kurtuldular. Büyük bir güçlükle inilip çıkılan bu yokuş artık bir buçuk dakikada kolaylıkla aşılabilmekteydi. Zamanla tünel İstanbul'un simgelerinden biri oldu. Beyoğlu'nun eğlence hayatı tünelin hizmete girmesinden sonra ayrı bir canlılık kazandı. Tünelin imtiyazı başlangıçta kırk iki yıllıktı ancak sonradan yetmiş beş yıla uzamıştı. Tünel İngiliz şirketi tarafından işletilirken bin dokuz yüz on birde Belçikalı Sofina şirketi tarafından satın alındı. bin dokuz yüz otuz dokuzda ise Bayındırlık Bakan Vekili Ali Çetinkaya'nın girişimleri sonucu tünel millileştirildi. Bakanlık da gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra işletmeyi İstanbul Belediyesi'ne bıraktı. Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında İstanbulluların vazgeçilmezi olan tünel her gün sessiz adımlarla Karaköy ile Beyoğlu'nu birbirine bağlarken yolcularına en kısa, en keyifli ve en samimi yolculuğu sunuyor. Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.